Merhabalar. Bugün sizlerle ilahi gücünüzü çağırmakla ilgili bir alıştırma yapacağız. Bu alıştırma içinizdeki ilahi gücü canlandırmaya, böylelikle yolunuzu bulmak için bilinçlenmenize yardımcı olacak. Birlikte söyleyelim. Ben adınız ilahi inayetin en saf ışığını ve gücünü çağırıyorum. O benim içime girecek ve orada birdenbire ortaya çıkacak. Kendisini benimle ifade eden ilahi inayetin duyumsuyorum. İçimde en yüksek formuyla tamamlanan ve ortaya çıkan benim, bendim ve ben olacağım. Anne, baba, yaratıcı, Tanrı. Senin adın kutsaldır. Senin krallığında yaşıyorum. Senin isteğin benim içimde. Benim vasıtamla yerine gelir ve oraya çıkar. Günlük emeğimi, rızkımı daima ve her yerden alıyorum. Günahlarım bağışlandı. Çünkü ben de sana karşı suç işleyenleri bağışladım. Sen beni baştan çıkartmalardan koru ve kötülüklerden arındır. Sen zenginliğin, gücün ve yüceliğin sonsuzluğusun. Amin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.